Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynuyorum. Bölüm 3. Yanımda Samet var. Samet'le beraber oynayacağım. Nasılsın Samet?
İyiyim Hüseyin. Bugün çok hazırım oyuna. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi hemen oyuna başlayalım o zaman.
Arkadaşlardan ne isteyelim?
Bir like isteyelim onlardan. Bu videolarımız için abone olsunlar.
Ne kadar mesela?
Çok.
Yani atabileceği kadar atsınlar yani.
Bayağı bir çok. Aynen. Elinizden geldiği kadar.
Hadi girelim.
Bir 6 giriyorum.
Tamam.
1 dakika 15 saniye.
Türk var mı burada? Türk var mı?
Yanındayım kanka.
Var mı? Türk var mı?
Yanındayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Türk var mı? Türk var mı? Türk yok herhalde. Evet arkadaşlar, bu bölüme beğenmeyi
Beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Daha çok böyle tarz videolar gelmesi istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Özellikle ve özellikle ne yapsınlar? Abone olsunlar. Abone olmak. Arkadaşlar ne kadar like atarsanız o kadar video gelecek. Günde 3 2 2 3 video atmaya çalışıyorum. Yani atmak da zor oluyor. Yarım saatte yükleniyor YouTube'a. Bunu atacağım ama YouTube. Hadi. Aha başlıyoruz. Kaç kişiyiz?
Az kişiyiz kanka.
Hop, Assassin kitini seçmiştim.
Ben hemen boş taraftaki chestleri alıyorum.
Hop hop hop. Ben de dalıyorum.
Boş tane.
Beni takip et. Vinç'in oraya. Vinç.
Neyin oraya?
Vinç. Vinç.
Sen neredesin?
Buradayım. Her yerini ben.
Hani bin? Ha, gördüm.
Burayı her yerini biliyorum.
Bekle hemen zırhlarımızı giyelim.
Dur.
Senin kılıcın mı var?
Var. Assassin kit var ya, Assassin. Bedava kit.
Burada
Senin elinde zümrüt mü var?
diamond var.
Yok yok. Sen ne kitini seçtin?
Kit derken.
Evet. Ya eşya geldi mi oyuna başlayınca?
Hı hı.
Ne geldi?
Yo, işte anca şey geldi. Bak ama şey. Bu kadar. Bir şey gelmedi bana. Bir de pusula.
O zaman kit.
Ben VIP değilim.
Tam şimdi giyelim.
Of, bir diamond daha. Kanka bana stick şey var lazım.
Bende de bir tane daha.
Stick. Stick var mı stick?
Yok.
Stick bulmamız lazım.
Yok. Bende.
Tamam, sana diyorsun.
Bende bir tane elmas, bir tane de şey.
Gel kanka, ben karların oradayım. Ben bir chest daha buldum. Aa, stick.
Neredesin?
Stick buldum. Ben gidiyorum kanka.
Gördüm seni, gördüm seni.
Ben gidiyorum. Boş şeyleri bırakalım. Of, diamond'ı bırakıyorum.
<laughs> Hadi be, alacaktım. Ben de stick alayım.
Hadi. Ortaya gidiyorum ben.
Tabii biri yoksa.
Bir dakika. Sıkıntı yok. Neredesin lan?
Ben nerede olduğumu ben de tam bilmiyorum. Yanlış tarafa indim değil mi?
Ben de biliyorum. Minecraft sokağı değil mi? Beni takip et. Ha, nereye arıyorsun sen?
Ortaya.
Orta. Aa bir dakika bir dakika.
Bulunduğumuz mekan.
Chest. Sıçtı.
Tamam al sen.
Seni başkası sandım.
Aha buldum. Köprünün altında bir tane. Öf, hep yemek var.
Yemek de işe yarıyor.
Aha bir tane daha buldum köprünün altında.
Diamond. Hayır.
Oo.
Neden yok? Ben cenabetim nerede?
Oo. Alalım. Yemek vardı zaten.
Bana diamond lazım. Diamond. Diamond.
Ha bir chest daha buldum.
Şurada iki chest. Bir chest şaka yaptım. Oğlum koşsana. Koşamıyorum buzda. Buzda hızlı hızlı koşuluyor.
Burada kayıyorsun bak.
Çabuk.
O altın balta alalım. Tamam.
Beni takip ediyor mu?
Önündeyim.
Takip etmediğin için
Tamam o zaman ortaya gel. Ortaya gel.
orta neresi ben de bilmiyorum.
Bulunduğumuz mekan. İlk doğduğumuz.
Tamam işte orta nereden gidiyoruz?
En son bir tane eve girmiştik ya, o evin oraya gidelim. Gel bir.
Oo burada set var.
Harbi mi?
Sen full set misin? Ne eksik?
Ben de. Dur giremedim. Pantolon eksik.
Bende var demir.
Demir.
Gel. Hı.
Ver bana. Bir dakika.
Neredesin sen?
O şey yoldayım.
Yoksun.
Yoldayım. Yukarı doğru çıkıyorum. Abi chest gördüm bak.
Ha dur dur.
Şanslıyım kanka bak chestleri görebiliyorum.
Şu musun herhalde? Şusun herhalde.
Aha gördüm chest.
Bir dakika şu sen misin? Bu sen misin?
O altın kılıç.
Arkana bak. Evet sen. F3 Samet. Dur. Burada pantolon falan var. Alsana.
Bir tane aldım tamam.
Elmas bulamadım ben de ya.
Kanka ben de ortaya bulamadım işte.
Full setiz.
Kanka yemek falan ya eğitim falan hazırım. Adam gelirse moko.
Ben hala acıkmadım. Lag oldu.
Ay bende de burası da oldu bak. Gelirse asıl değil.
Ha ben de yapabiliyorum. Lag değil o. Aha.
Ama ben yapmıyorum.
Dur. Aha.
Ben bilerek yapmadım.
Ya en sevdiğim yer bir tane ağaç.
Ha chest.
Hop hadi la. Açtım. Bok. Bok da çıkabilir.
Mokoko abi hep aynı zırh şey zırh şey.
Yemek. Yemek sağlıktır. Sağlık ise sağlık.
O değil de abi yemek falan diyorum da yemeğim azalmış. Bir tane ekmeğim kaldı yani.
Geçen de annem eve gelmiş.
Aha diamond.
Yemin et.
Yemin ederim.
O zaman hemen gidelim hadi.
Ortaya gideyim.
Stick var bende, gel.
Bende de var.
Tamam o zaman. Orta neresi?
Neredesin? Ben de bilmiyorum. Crafting table var mı?
Sen yoldan aşağı in, yoldan.
Ben crafting table. Yoldan aşağı. Geliyorum.
Tamam. Yan yanayız.
Geliyorum.
Aa bak biz şöyle mi girmiş?
Bak. Aha şuralarda herhalde.
Bakayım.
Hatırladım. Hatırlamadım ama ben de.
Neredeydi ya?
Enes Batur'un kanalı şey olmuş. Şikayet etmişler ama geri alınmış. Enes <gasps> ölüyorum.
Şuradan bir geçelim. Kim vuruyor lan?
Ölüyorum.
Kim vuruyor?
Hayır, yemek demeci. Lag olmuştu, acıkmama lagı. Sonradan bir baktım. Neredesin?
Ben yolun yanında bir köprü var. Ay bana da yemek lazım şimdi.
Aha ortayı buldum. Ortayı buldum.
Yemin et, neredesin?
Ortayı. Yemin ederim. Aa, adam var.
Neredesin?
Adama dalacağım. Adam var.
Bekle beraber dalalım. Bekle bak.
Gel lan buraya, gel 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 gel. Tık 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 tık.
Diamond'da mı var adamda?
Adamda diamond kılıç var.
O zaman dalma, git. Kaç sen.
Adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam kaçıyor.
Ama gelirken bir vursa sana. Abi ben ne bulamadım.
O öldürdüm, adamı öldürdüm ben.
Yemin et.
Yemin ederim de aldım.
Diamond kılıcını aldın o zaman.
Pasta lazım bana hemen şey olmak için. Adamlar gelmiyor değil mi?
Abi o değildi. Bana pasta, bana da orta lazım.
Sıçar Ortayı ne yapacağım? Orta bu.
Oğlum o orta değil.
Ha orta. Diamond buldum.
Bak yemeğim de azaldı. Yemek de bulamıyorum şimdi.
Aha 4 tane diamond var. Set yapabilir miyim? 8 tane.
Ayak set yap.
3 tane daha lazım.
Şura mı lan acaba?
Aha pasta buldum.
Şura mı acaba? Hadi öbürü olsun. Allah kahretsin geldiğim yer ya.
Sen beni takip etseydin bulurdun.
Sen nereden gittin ki? Ben yoldan aşağı iniyorum evet. Sonra sen ne yapıyorsun?
Sağ sağ.
Sağ.
Ha.
Evler var.
Bilmiyorum, bir dakika ismini bir.
Sağda evler var. Solda ağaç kütükleri var.
Bir dakika ben hemen pasta yiyeyim. Pasta. Yok lan canım doluyormuş can.
Ben de hemen bir yemek bulayım.
Dur elmas kılıç. Elmas kılıç.
Abi şimdi de chestlerde yemek yok ya.
Dur lan set ya. Şey yapayım şey. Ya 8 tane daha. Sen
Bir tane. Fazladan yok. Bak.
boş ver dediğin yemekleri. Arkadaşlar video dur lan konuşamadım.
Kızarmış ekmek.
15 dakika olacak. Her videoyu 15 dakika yapıyorum.
Kanka gitme bir dakika, benim diamond kılıç yapmam lazım. Çabuk.
Sana diamond kılıç yapsam da
Bir dakika, evlerde market falan var mıdır lan acaba?
Dur bir gireyim. Yatak şey.
Crafting table bul Allah.
Yok. Crafting table. Allah kahretsin.
Kaç dakika? Aa sıçtık, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya bir dakika vardı. Zaten daha demin baktım bir dakikaydı. Şimdi kaç dakika olmuş?
50, 49, 48, 47, 46, 45, yok, 44, 43, 42, 41, 40.
Gözüküyor mu lan orada? Ben bulduğum eve gireceğim ama.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Aa, pasta buldum lan.
Pasta. Pasta.
Ama bana crafting table lazım.
Anasına başlıyor başlıyor ya.
Yemin et.
Yemin ediyorum başladı.
Allah kahretsin.
Allah ikimiz kaldı.
Yine mi ikimiz lan?
<laughs>
Tamam o zaman boşver. Dal git. Dal git. Dal git. Dal git. Dal git. Dal.
Oğlum dur ya, vuramıyor.
Dal git.
Vuramıyor. Lan oğlum sana yenileceğime de inanamıyorum.
Gideyim yazın.
Tamam tamam, bu bölümün de sonuna gelelim. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Yenildim. Samet'e yenildim ama çok güzeldi ha. Tamam.
Ama güzel bir video çektik arkadaşlar. Hemen şunu söyleyelim.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Like'ları bekliyoruz.
Aynen. Ne kadar like atarsanız o kadar video gelecek söylediğim gibi. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.